Merhaba arkadaşlar, bu videoyu Zonguldak'a bağlı olan Çaycuma ilçesine ait olan Filyos köyünden çekiyorum şu anda. Şurada gördüğünüz, şurada göremiyorsunuz belki şu anda ama Filyos Kalesi var. Şöyle güzel bir manzarası var. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle. Şuradan. Şöyle güzel bir manzarası var burada. Şöyle. Burada video çekme kararı aldım. Hani güzel bir manzara karşısında hani birazcık hem konuşalım diye bir video çekelim dedim. Şöyle uçurum var şurada. Şöyle. Burada çekme sebebim şuydu. Birazcık nedense Mısır'daki bulunan İskenderiye Kütüphanesi aklıma geldi. Ondan dolayı burada bir video çekeyim dedim. Aslında bu video çekme amacım matematik tarihinden bahsetmektir. Matematik tarihi ilk olarak eski Mısır'da ortaya çıkıyor. Aslında matematiği kullanma amaçları Nil Nehri sürekli olarak bir taşkın veriyor. Taşkın verdiği zamanlarda da tarla sınırları kayboluyordu. Bundan dolayı tarla sınırlarını tekrar yapabilmek için kişiler tayin ediliyordu. Hani ölçmek, biçmek tarzında. Hani tarlaların hesaplanması, onun için vergi toplanıyor tarlalardan. Ne kadar tarlası varsa kişinin onun için tekrar vergi toplanması gerekiyordu. Ondan sonra temeller atıldı. Geometrinin, matematiğin temelleri atıldı. İlk olarak Antik Mısır'da çıktı matematik temelleri, geometrinin temelleri. Daha sonra Antik Yunanlar'da devam etti bu süreç. Antik Yunanistan'da felsefe, matematik gibi köklü bilimlerin temellerinin atıldı. Buradan çıkan Öklit diye birisi orada eğitim görüyordu. İskenderiyeliydi kendisi. Oradan eğitim tamamladıktan sonra İskenderiye'de kütüphanesinde görev olarak çalışmasına devam ediyordu. Öklit'in önemi ise şudur. İlk temelleri atılan Öklit'in Elemanlı kitabını yazan kişidir kendisi. Ondan sonra İskenderiye liman şehridir özellikle de. İskenderiye Kütüphanesi oldukça önemli bir tarihi bir yerdi. Daha sonradan yıkıldı. Milattan sonra bir rivayetlere göre milattan sonra 3. 4. yüzyılda yakıldığı rivayet ediliyor.
Önemlisi şudur, liman kentidir ve bir sürü tüccarlar ve bir sürü gemilerle gelirken bilim kitapları, matematik kitapları o gemilerle beraber geliyordu. Orijinallerini alıyordu yazıcılar, İskenderiye Kütüphanecilerinin yazıcılarının orada yazdığı yazıyordu. Orijinalleri kendilerinde, yazdıkları yazıyı da o tüccarlara veriyordu. İşte o gemiyle gelen tüccarlara veriyordu. Nedeni şu, yanlış yazmasını yazabilir insanlık halinden dolayı. Orijinalleri kendilerine kalıyordu. Hani yanlış yazma ihtimalini önlemek adına yanlış düşündüklerini gemilere veriyorlardı. Ondan sonra Arap diyarında hani sırası şudur mesela: Antik Yunan, Antik Yunanistan, Antik Mısır, Antik Yunanistan, Arap diyarı. Arap diyarından sonra Avrupa'dır mesela bilimde öncülük kabul edilen yer. Daha sonra Arap diyarında yanlış hatırlamıyorsam 700 yıllardan sonra 700 yıllardan 1200 yıllara kadar bir Arap diyarında bir bilimde gelişme gözleniyor. Ondan sonra hatta günümüzde kullanılan birçok tıp araçlarının temelleri burada atılıyor. Ondan sonra 1600'lerde, 1200 yıllarda Cezmi diye bir adam çıkıyor. Cebiri buluyor. Bu şekilde Öklit geometrisiyle beraber cebirle beraber birleştiği zaman 1600 yıllarda itibaren Avrupa'da bir ilerleme oluyor. Arapçadan Avrupa'ya geçirdiği zaman bir kelimeyi anlayamıyor, çeviremiyor Avrupalılar Arapçadan. O da şey kelimesi. Thing, İngilizcesi thing olan şeyi çeviremiyorlar. Ondan dolayı bir çarpı koyuyorlar oraya. Anlamıyorum ben burayı diye, tamam mı? Ondan dolayı X'in bulunumu da oradan çıkıyor. Ve günümüze kadar böylelikle matematiğin ulaşımı böylelikle oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle güzel bir manzara tekrar göstereyim şöyle etrafa. Şöyle tekrar göstereyim. Şöyle Karadeniz şurada. Güzelliğiyle kendini gösteriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.